Merhabalar. İşten çıktınız. Akşama hangi yemeği yapsam hem lezzetli ve pratik olsun diyorsanız bu tarif tam size göre. dört adet patatesi küp şeklinde doğruyorum. Tencereye koyuyorum ve üstüne sıcak su ilave edip bir tatlı kaşığı da tuz serpiyorum ve haşlanıyor. Patatesim haşlanırken yedi yüz gram kadar tavuk göğsü etini küp şeklinde doğruyorum. Doğradığım etleri marine ediyorum. Üstüne iki yemek kaşığı yoğurt, tuz, pul biber, karabiber, toz kırmızı biber, fesleğen ve kekik ilave edip yoğuruyorum. Üstüne üç yemek kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Bir süre daha yoğuruyorum. Bekletmeden tavada hemen pişirmeye geçiyorum. Tavamı ısıtıyorum. Bir parça alıyorum etten. Isınıp ısınmadığını kontrol ediyorum. Ve tavuğumu tavada pişiriyorum. Bu aşamada yağ ilave etmiyorum. İçine ilave ettiğim için. Bir tarafı piştikten sonra diğer tarafını çeviriyorum. Göğüs eti olduğu için zaten çok kolay bir şekilde pişiyor. Çok lezzetli bir yemek, tavsiye ederim. Hem kısa süre içinde hazırlayabileceğiniz hem de çok lezzetli olan besleyici bir yemek. Üstüne de dört yemek kaşığı krema ilave ediyorum. Tavuklarımla bir süre daha beş dakika kadar süre pişiriyorum. Bu arada patateslerim haşlanıyor. Bu yemeğin yapması en fazla yirmi beş dakika sürüyor. Evet, tavuklarımız hazır. Püremizi hazırlamaya geçiyorum. Patateslerimin suyunu süzüyorum. Daha sonra iyice eziyorum. Süt ilave edeceğim ama sütü erken koymayın, yoksa ezemezsiniz pürenizi. İçine de tereyağı ilave ediyorum. Tereyağım da eriyor. Sütü kontrollü bir şekilde patatesime yediriyorum. Patatesinizin büyüklüğüne göre süt miktarı değiş-, değişebilir. Ben yarım çay bardağı süt kullandım.
Haşlama suyuna tuz ilave ettiği için, ettiğim için ayrıca bir tuz ilavesi yapmıyorum. Sadece karabiber serpeceğim. Karabiberini de ilave ettim. Yemeğimiz hazır. Servise geçiyorum. Önce tabanına püreden koyuyorum. Üstüne de tavuğumu yerleştiriyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.